Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz. Ordum böyle arkadaşlar. Hmm. Araştırma kısmında bazı şeyler yapabiliyoruz. Ama şu anlık yapmayacağım. Bir saldırı yapacağız arkadaşlar. Bu olmaz. He. yedi yüz otuz altı bin altını bitireceğiz. İnat değil mi oyunun? Böyle ben belediye sekiz görmedim. Aslında duvarları bir olan gördüm. Tekrar olsa izletirim de. Üzerine ne kadar ne kadar zaman geçti. Hadi. Vere vere bu mu? Lan videoda yedi yüz otuz altı bin vardı. beş bini gitti ya. Hadi gari. Doğru düzgün bir ganimet. Vermesen dil değiştir. Son üç. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Güzel bir köy bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, bu köye saldıracağım. Önce bir şuraya. Hadi öbür hava savunmasına. O ejder gitti. Bir kere.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir saldırı yaptık. Baya güzel. Hem de iki ejder elimde kaldı. Ben bunu yine altıya çıkaracağım. Şu şurada basılı dursun. Ay. Buraya dört ver. Şuraya üç. Buraya da üç ver. Bir tane de şifayı bas. Şuraya yedi tane şey. Arkadaşlar saldırımız böyleydi. Bu arada altının ikinci lige çıktım. Benim niye şey burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı rahat bir saldırı yaptık. Yani bana kalırsa ganimet çıkmadı ama az da olsa güzel bir ganimet kazandık. İşte arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yani gördüğünüz gibi köyüm böyle. Profilimde de işte böyle belediyem yedi gördüğünüz gibi altın ikiye çıkmıştım önceden. Barbar Kral iki. Öbürlerini siz görüyorsunuz şu an arkadaşlar. Daha elli dört yıldız alabildim Goblin haritasında. İşte siz görüyorsunuz, durdurup bakarsınız. Eğer nasıl şey görevleri de nasıl olduğunu merak ediyorsanız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Like atmayı eğer beğendiyseniz tabii ki de yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi ve abone olarak destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.